Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Köy Craft'ın ikinci bölümündeyiz. Arkadaşlar o video fazla uzun olmuştu. Ama o yüzden de ya fazla uzun olmuştu. O yüzden de 5 dakikasını geri atamadım. 5 dakikasını geri atamadım. O yüzden sizin görmediğiniz bazı şeyler var. Mesela ne? Fiyatlar değişti İlk olarak. Mesela fiyatlar değişti. Fiyatlar da böyle oldu. 10 kömür yine bir demir. 10 demir yine 10 altın. 15 altın 1 elmas. 12 elmas da zaten bir netherite falandı filandı derken arkadaşlar ben bir şey unuttum biliyordum. Unuttuğum şey arkadaşlar, unuttuğum şey Game Mode'a geçip evlere posta kutusu yaptım. Böyle varil koydum. Bu da Emir'inki. Şimdi Emir'in posta kutusunda bir şey gelmiş mi diye bakacağız. Arkadaşlar inanamıyorum. Emir'e iksirlerin tarifi çık geldi. Hayır tabii. Arkadaşlar Emir de geldi. Emir bu arada sana posta kutusu yaptım. Kendime de yaptım. Posta kutusunu kontrol et. Her gün. Mesela bana bir şey gelmiş. Mesela bana bir şey gelmiş Emir. Emir posta kutusunu kontrol et. Ben kendiminkini kontrol ediyorum. Ki ettim. Bana da bir şey gelmiş.
O ne? O ne lan?
He?
O ne?
Bir şey değil. Bir şey değil. Bir şey gelmemiş. Arkadaşlar ben bunu Emir'den saklayacağım. Arkadaşlar bu arada videoda değilken böyle oldu yani. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Şimdiki hedefimiz arkadaşlar bence hala madene gidelim yine. Bu sefer yanıma da alacağım. Şunları alacağım.
Dur bir ya. Kitabı da ne olur ne olmaz yanıma alayım. Yazan ne? Arkadaşlar. Yazan.
Sesli söylesene.
Ha?
Sesli söyle.
Yok. Bir şey gelmemiş. Bu ne?
Çok saçma bir şey yapacağım. Çekilin.
Emir. Bari köyün ortasına yapma.
Eski pazardan devreler satın aldım. Ya şuradaki pazarın devrelerini söktüm 2 dakika.
Emir.
Tamam.
Bu sürmemiş ki içinden geçmiş.
Bak.
Neyse. Video uzamadan gidelim. Arkadaşlar bu arada pazarın bir tanesi 10 demir. Uzamdayken 9x 9 arsa 5 elmas. Yani 75 demire denk geliyor. Hesapladım. Bizzat kendim hesapladım. Böyle 15, 30. Aa, dur parayı vermeyi unutmayalım. Şimdi 6 demir değil. Ben 4 altın bırakacağım. 4 altın bıraktım. Oha hemen gitmiş kendisi.
Hı?
Arkadaşlar oruç olanlar yorumlara orucum yazsın. Evet. Çok mantıklı. Orucum yazsın. Oruç olanlar. Ben nereye kazmıştım? Ben bir yerden kazmıştım. Girmiştim ben. Hayır. Buraya girmemeliydim. Tamam. Şimdi buradan kaçmalıyım.
Şehre Pardon, ne yaptım?
Ay gelmişiz. 11. katmandayız yine.
Abi.
Efendim.
Gece oldu.
Gece mi oldu hemen?
Zaten gece oldu.
Harbi mi?
Abi.
Oha arkadaşlar direkt demir madeni.
Uyu.
Uyuyamam. Madendeyim. Beni duyan var mı?
Ne?
Hadi be.
Hadi bayağı.
Arkadaşlar. Nereye düştük biz arkadaşlar? Maden düştük de neyse. Emir çabuk şunu götür.
Bu ne lan?
Poşete koy. Arkadaşlar bundan sonrasında sesimi çocuk gibi yapacağım. Yani arkadaşlar sesimi çocuk gibi yapıp geliyorum. Arkadaşlar şu an sesimi çocuk gibi yaptım. Yeah. Ve Emir'i trolleyeceğim.
Beni mi trolleyeceksin?
Evet arkadaşlar şimdi Emir'i trolleyeceğim. Sesimi şu an çocuk gibi yaptım. Acaba size nasıl geliyor? Tamam o zaman hadi Emir'in yerine gidelim. Ama bu kıyafetle olmaz. Başka bir kıyafet almalıyız kendimize. Bakar mısınız? Böyle çok belli. Tamam artık gidebiliriz. Botu çıkardım ve artık Emir beni tanımayacak. Hemen Emir'in yanına yolculuk yapıyoruz. Emir. Arkadaşlar Emir'in evine
Git dedim.
ışınlandım.
Anam sus. İçinde.
Arkadaşlar Emir.
Kitabın içinde ne var lan?
He?
Ne var yoksa sıkarım.
Arkadaşlar galiba beni tanıdı.
Sıkarım, ne var?
Arkadaşlar Emir beni tanıdı.
Kitabın içinde ne var sıkarım.
Kitabı göstermemeliyim yoksa Emir alır mı <laughs> bunu benden.
Gel lan.
Emir bu arada gördün mü kitabın içini?
Göremedim.
Arkadaşlar ben bir ara gittim. Emir onda hemen gelmiş benim kitabımı almaya çalışmış. Ama başaramadı.
Ay neyse Emir hadi uyu. Arkadaşlar ben maden... Oha! Ya sen nasıl girdin? Arkadaşlar evime okçu girmiş.
Evine okçu mu gördün?
Bilmiyorum, canlanmış herhalde, ışık yok.
Nereye ışık var biliyor musun?
Neyse.
Tekstür peki ne zaman kapatacağız?
Kapatmayacağız.
Neden?
Kapatmayacağım. Çünkü. Arkadaşlar bu arada tekstür peki beğendiyseniz nasıl indirdiğimi göstereceğim. Eğer ki sevdiyseniz. Her neyse Emir uyu. Arkadaşlar ben bir de maden yapıp geleceğim. Arkadaşlar.
Belki sana vardı. Belki de var.
Bir dakika.
Ya ver! Pantolonumu çaldı!
<laughs> Arkadaşlar Game Mode'dan pantolon almış.
Yemin ederim almadım. Evimin mücevherini kırdım.
Ne?
Evimin mücevherini kırdım.
Tamam.
Ver lan. Ya versene!
Tamam vereceğim. Hemen geliyorum ben de.
Emin pantolon... Bak evimin mücevherini kırdım.
Arkadaşlar <laughs> evin şurasına kırmış.
Versene lan elmasımı.
Tamam. Tamam. Kendisine bayağı elmas ayakkabı falan yapmış.
Daha bitmedi. Kazma da yaptım. Abi bir de sandığında bir şeyler eksik.
Hı?
Sandığında bir şeyler eksik.
Bu mu?
O değil o. Hayır bak sandığında bu eksik.
Emir?
Lol. Şimdi ölüm günü. <laughs>
Hayır.
Tamam demek troll yapacaktın.
Ne trolü?
Gel gel. Daha senin işimiz bitmedi.
Ben sana troll yapmadım ki.
Gel gel. Ama yapacaktın değil mi?
Yapmayacaktım.
Dur kapıyı kapatayım.
Delisin sen.
Gel buraya.
Ne troll ya?
Madem sen bana troll yapıyorsun ben de sana yapacağım.
Ben troll yapmadım.
Aa şu hayatta çok zenginler var. Çok.
Ya alçaldı.
Çalmadım lan.
Senin olanı mı aldım? <laughs> Ya, neyse.
Aa. Elmaslarım! Bebeklerim!
Emir? Almamış. Doğruyu söylüyormuş.
Arkadaşlar. Emir vs ben şu an. Çüş çüş. Ne yapıyorsun? Emir neden öldürüyorsun?
Deme sen bana troll yapacaksın.
<laughs> Yapmadım diyorum adam.
Adam bana zaten yapacaktın diyorum.
Ya, yapmayacaktım ki.
Yalan söyleme.
Ne öyle, ben de onu düşünüyorum.
Abi.
Orası benim evim. Evim.
İstediğimi yaparım.
Benim evim.
Benim evim oldu.
Arkadaşlar yumurta.
Ne?
Ha? Bir şey demedim. Yok. Yokmuş içinde. Emir neden öldürüyorsun?
Hadi oradan kurtul da görelim.
Kurtulurum.
Geliyorum Cihan bebe. Suçlu kaçıyor, koş koş.
<laughs> Emir evimi bozdun.
Burası artık benim evim. Benim kuralım.
Ama Emir.
Au au au. Seni aklıma koydum.
Ama Emir. Ya arkadaş. Ben gidip parası alacağım ya. Diyeceğim param yetiyor mu? Mah yetiyor.
Gitti benim paralarımı çaldı.
<laughs> Çaldım evet. Arkadaşlar ben burada pazar alacağım. Evet. Pazar. Hemen gidip pazar 10 demirdi.
Kırayım da tıkırayım.
Hemen 10 demiri de buraya koyayım. Diyeceğim ilk başta bölmeliyim.
Benim demirlerim lan onlar. Aklından bile geçirme.
Neyi?
Benim de bile.
Yani. Çoktan attım. Artık benim de bir pazarım var. Benim pazarım şu mavi kırmızı.
Bari gidip pazardan bir şey alayım. Pazar ısıtma.
Pazarı satın alacağım evet. Oha arkadaşlar parası bayağı fazla.
Canım, senden yemek alabilir miyim?
Hı?
Yemek.
Alabilirsin.
Neler var?
Hı?
Neler var?
İksir yapma kitabı var.
İksir yapma kitabı da alacağım.
İksir yapma kitabı 15 demir.
Bunu sayar mısınız?
Ondan 3 tane. Şaka şaka.
Oha.
Şaka yaptım. 2 2. Oha 4 tane vermiş. He yok. Bir tane vermiş. Bir tane daha vereceksiniz. İksir yapımı. Her şeyi, iksir hakkında her şeyi yazıyor. İksir hakkında her şey yazıyor. O yüzden.
Neyse bari vereyim.
Tamam ben gidiyorum.
Ver lan.
<laughs> Tamam tamam.
Kitabı ver.
Vermek istemiyorum.
Ver.
Tamam. Güzel mi? Karar verin.
İksir yapımı. Tamam.
Bu arada o <laughs> yok.
Yemek var mı lan?
Ha var var var. Alın. Bu var. Siz de köpeksiniz. <laughs>
Ben eve gidiyorum.
Pazar açtık ve arkadaşlar bu video burada sona erdi.
Aha tavuk.
Bay bay.